Şeyle ilgili kesin sorulacak arkadaşlar. Eyvallah, ben de sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Alanya'da tur teknesi battı. Felaketler bitmiyor. Yeni şu an mı geldi bu da? Nasıl ya? Son dakika, Alanya'da otuz yolculu tur teknesi alabora oldu. Gelen son dakika haberine göre Antalya'nın Alanya ilçesinde e, içinde turistlerin bulunduğu tur teknesi alabora oldu. Tur teknesi alabora oldu. Gulet. Olayda bir kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Yaklaşık otuz yolcunun bulunduğu tur, te- tur teknesindeki yolcuları kurtarmak için sahil güvenlik ekiplerinin de çalışması devam ediyor. Kötü hava şartları sebebiyle alabora olup battı. Kazada kurtulan turistlerin bazıları yüzerek otuz metre uzağındaki kayalıklara ulaşırken bazı yolcuların kurtarılması için çalışmaların devam ettiği bildirildi. Olayda kayıp olan bir kişinin cesedine ulaşıldı. Allah rahmet eylesin. Çok çok geçmiş olsun. Kötü hava şartları sebebiyle diyor. Mesela bu ihmal, burada bir şey mi olayı var? Hani yine de çıkıldı mı o havaya rağmen vesaire, yoksa acaba giderken mi yakalandılar? Şöyle bir görsel var. Ve bu iki bu buranın arası çok şey aslında. Ha, yüzme bilmeyenler vesaire, turist teknesi diyor. Bununla ilgili anlık olarak ya da genelde botlar falan oluyor bu teknelerde. Guletlerde falan. İhmal olma ihtimali var tabii ki de. Sabahtan beri fırtına var Alanya'da. Ya da giderken, ya bu giderken yakalanmıştır arkadaşlar. Yani o bilerek bu havada, yani bir de denizciler ayrı şey o konuda. Dikkatliler bu konularda. Birbirlerine haberden tut, şikayet etmeden tut. Ve Antalya, Alanya'da yani sahil güvenlik vesaire açısından iyiyiz yani aslında. Giderken yakalanmış. Evet, sonradan hava bozmuş olabilir. Hava durumu ve tahmini olabiliyor. Evet, aynen öyle.
<clears throat> Genelde ama benim bildiğim mesela şu mini botları görüyorsunuz. Ee, şey Zodiac falan deniyor ya da işte kayık mayık deniyor. Genelde böyle şeylere takılı iki üç tane Zodiac ya da şey oluyor. Demek ki yokmuş buradaki tur gezisindeki şeyde. Çünkü en kötü ondan ona aktarıyorlar vesaire. Anlık olarak şuraya yetiştirmek için. Çünkü yüzme bilmemekten de olmuş olabilir. Büyük bir fırtınaysa tabii kimse kurtulamaz da öyle doğal afet. Arkadaşlar her şeyi ihmal yazmayın. Bilmeden bazen hava birden değişebiliyor. Doğru söylüyor. Mustafa doğru söylüyor. Kurtarılmış mı diğerleri? Öyle mi bak yeni haberler, bir dakika bakayım. Ee, çalışmaları sürüyor demiş. Sürdürüyor demiş. Ha yo vermişler bak. Var insanlarda. Aga demek ki anlık olarak büyük bayağı şey bir fırtına oldu. Var çünkü insanlarda bak şey. Yelek falan. Yok yok bir şey yok oğlum ya. Amına koyayım, tribe soktunuz ha. Orada kan vardı, burada şu vardı. Vallahi diyorum ya. Ha bu arada dur, Twitter'a şimdi tıkladım. Önüme geldi. Ee, şöyle arkadaşlar. Babalar güzel bir hareket yapmışlar. Ee, turnuva geliri bizim e, talep edeceğimiz hayır kurumuna bağışlanacak. Bu para İzmir'e gitmeli. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben de oyuna e, eksiklerimi kapatmak için daha çok zaman ayıracağım. Tryhard Modon yazmış Ferit. Ee, ve olay şu. Olayı da söyleyelim. Valorant Spike Nations Twitch turnuvasında Türkiye takımının kaptan olarak temsil ediyor. E, yüz bin dolar charity ödül havuzu var. Kazandığı ödül e, istediği bir hayır kurumuna bağışlanacak. Takımdakilerin, sizlerin birlikte karar verdiğimiz. Ve e, İzmir kararını almışlar. E, biz Spike Tour hashtag ile e, bir şeyler atınca da, tweetler atınca da beş bin dolar zaten charity ödülünü vereceklermiş di- direkt takıma. E, yani en kötü onu alabiliyormuşuz sanırım. Şöyle hemen toplu bir şekilde hazırda yayındayız. Herkes bir üşenmesin. Şöyle bir herkes e, retweet artı, yo bu şey kendiniz atmanız lazım ekstra. Ekstra kendiniz atıyor olmanız lazım. Spike, hashtag Spike Tour'la birlikte. Görsel olur, yazıyla olur, bir şeyle olur. Direkt paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, şöyle size de göndereyim linkini. Oradaki hashtagle bak, yukarı hashtag'i yazdım. Şu hashtag Spike Tour'la birlikte ee, paylaşabilirsiniz. Buradaki beş bin dolar şeridi direkt gelsin.